Beşiktaş bin dokuz yüz kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda.
Ben de Çınar.
Bugün son Beşiktaş bin dokuz yüz kanalıma hoş geldiniz deyişim. Çünkü kanalı sonlandırıyorum arkadaşlar. Yani kanal bitiyor ya, bitiyor ya. O kadar video çektim. otuz birinci video galiba. otuz birinci videom arkadaşlar ama video kanal, yani ben kanal şeyi çok sevmiştim ya. Her gün hafta sonları iki kez çekiyordum ya. İki kez çekiyordum ya. Bayılmıştım bu işe ya. Çok zevkliydi bu iş ya. Ama neden? Neden böyle bir olay oldu? Sen ne söylemek istiyorsun Çınar?
Şey, ne bileyim, üzüldüm.
Yani biz üzüldük. Kanal nasıl kapatılıyor ya? Kanal kapatılır mı? Yani kanal kapatılır mı ya? Kanal kapatılır mı? Ama biraz düşündük. Kapatmayalım. Devam edelim. Video çekmeye devam edelim dedik. Ama arkadaşlar ne fayda? Kimin ne fayda var ya? Kanal bitecek. Bitecek kanal ya. Zevkliydi bu kanal. Güzel, sevmiştik bu işi. Final, final videom bir daha resmen video çekmeyi bırakacağım. Kanal olmayacak. Beşiktaş bin dokuz yüz üç. Bam. Gitti. Gitti yani. otuz birinci videom şöhretini kanala kapatıyorum. Bir de aç, açacak mısın diye düşünüyorsanız asla açmam ve nah açarım bir daha. Ben kanal işini sevmiştim. Severek yaptım ama abone sayılarım, yani ben en az bir elli abone bile alırım zannetmiştim ama almadım. Hem sıkıldım artık ya. Hem beni yani beğenen, videoları beğenen yok ki. Ben ne yapabilirim ya? Sıkılıyorum. Güzel güzel videolar çektim.
Arada
FIFA olsun, Minecraft olsun, Gangster Vegas olsun. Güzel videolar çektim. Sen ne söylemek istiyorsun?
ben bir şey söylemeyeceğim ama bir şey diyebilirim. Ee, arkadaşlar bu konu çok alakasız biliyorum, o yüzden kusura bakmayın. Ee, eğer benim kanalımda görmek istiyorsanız sağdaki linkte tıklayabilirsiniz.
Evet, Çınar'ın kanalını e, açıklamalarda
dokuz abonem var sadece. Binlere ulaşmak istiyorum lütfen.
açıklamalarda bulabilirsiniz. Zaten beni izleyecek izleyecek bir insan bulamayacağım ki artık.
Lütfen dokuz abonem var.
Final bölümüm. Yazık çocuk masum. Benim abonem bile yok neredeyse lan. Benim <laughs> yani iyi. Hem gülüyoruz hem eğleniyoruz. Video içinde bu video çekmede hem güldüm hem eğlendim hem üzgün olduğum zamanlar oldu. Hem mutlu olduğum zamanlar oldu. Kanala devam etmek istemiyorum ama kanal, bıktım kanaldan. Sürekli birileri abone olmuyor bana, bir şey yapmıyor. Yani kanaldan bıktım. Bıktım kanaldan. Ne yapabilirim yani, bıktım. Soğudum. Soğudum kanaldan. Yani arkadaşlar çok üzgünüm ama yani kanal işini kapatmam gerekiyor. Bu sektörü bitirmem gerekiyor. Beşiktaş bin dokuz yüz üç yok. Bundan sonra yok. Yok Beşiktaş bin dokuz yüz üç arkadaşlar. Yani konuşmakta bile zorlanıyorum.
Çok üzgünüm. Ben de böyle olsun istemezdim ama arkadaşlar. Yani üç abonem var. Yani belki şu anda bin tane abonem olsaydı, hatta otuz tane bile abonem olsaydı, şu anda final olsa bile otuz tane abonem olsaydı video çekmeye devam ederdim ya. Ama kimin umurunda? Video çekemeyeceğim. Güzel oyunlar oynadım. Güzel, eğlendim. Ama ne fayda ki, sıkıldım. Bıktım. Yani yani so, belki biraz sonra son kez kanalı kapatıyorum diyeceğim yani. Son kez videoyu beğeni atın diyeceğim belki. Son kez. Yani video hiç bitmesini istiyorum arkadaşlar. Yani çok mutsuzum. Kanal bittiği için. Yani üzgünüm arkadaşlar. Hepiniz benim için değerliydiniz arkadaşlar. Şunu bilin ki değerli kalacaksınız. Asla video çekerken yalan söylemeyin. Her zaman dürüst, doğrunun peşinde olun arkadaşlar. Ve bu kelimeyi son defa diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beni asla unutmayın. İleride umarım beni konuşursunuz. Ben Arda ve bu da Çınar.
Ben de şey.
Evet arkadaşlar.